Selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber şey oynayacağım arkadaşlar. Stick War Legacy durun. Evet arkadaşlar, geldim. İşte şu oyunu oynayacağım. Zaten Hire Stick için video çekmiştim. Aslında niye yuvarlak için alıyorsan? Bakın şu oyunu oynayacağım. Dur. Şu oyun. Ya gösteremiyorum. Ha, şu oyunu oynayacağım bugün. Evet. Arkadaşlar, şu oyunun videoları da gelecek. Mutlaka izleyin. Bir de arkadaşlar animasyon da gelecek, yani böyle animasyon sözü vermiştim ya birkaç gün önce, önemli duyuru diye bir video. İşte öyle. İşte animasyon çektiğim uygulama neydi göstereyim arkadaşlar. Animasyon çektiğim uygulama arkadaşlar, gösteremiyorum ha. Animasyon çektiğim uygulama şu. Evet arkadaşlar. Animasyon çektiğim uygulama bu. Yani ismi de Flita Flip. Flita Flip ben diyorum. <coughs> Neyse arkadaşlar, Stick War Legacy'ye girelim. Siz bekleyin. Arkadaşlar bu arada konuşturmalar da olacak. Evet arkadaşlar, zombi moduna basacağım. Zombi modu oynayacağız bu. Normal. Durun arkadaşlar, bir şeye bakıyorum ben. Evet arkadaşlar. Atlaya basacağım çünkü çoğu kişi izlemiştir bu animasyonun fragmanı. Arkadaşlar bu maçta kostümünü gerçekten değiştireceğim. Ve yine dediğim gibi hileli. Şimdi arkadaşlar, bu arada bana yani yorum yazın, yani Stick War Legacy'da zombi modunda nasıl adamlar basayım, yani hileli zaten, hilelilerde nasıl adam basayım siz bana orada söyleyin. Ben sizin için elimden geleni yapacağım ama kendi taktiğimi bir uygulayacağım. Gelen yorumlarla oyunda pes edeceğim ve gelen yorumlar sayesinde de bir video daha çekeceğim.
<coughs> Evet arkadaşlar, kendime taktik ayarlıyorum. Senden de basayım. Bir tane senden. Bir tane de senden. Evet arkadaşlar, şu an bunlar bize iş görür. <coughs> Bir tane giant bastım. Bir tane de stone giant. Arkadaşlar giant da öyle bir büyük. Yani gören korkar. Zaten bunlar bebeler. Hemen geçeriz diye umuyorum. Çata çuta öldürüyor valla. Gördüğünüz gibi zombilerim de 201 201. Ya bir sürü zombi almışım. <coughs> Yani siz bana Stick War Legacy'de taktik verin. En çok taktikleri SR Unstick'ten isteyeceğim. Çünkü gerçekten iyi kanka olduk. Bir de hani demiştim ya RD Player diye bir kankam daha var. Ondan da isteyeceğim. Arkadaşlar bakın. Bakın. Burada yani bakın. Şurada gösterebileceğim ama arkadaşlar. Durun. Size göstereceğim ben. Onu gösteririm ben size de. Heh, şunu sileyim. Evet arkadaşlar, yani burada da şurada da gösteriliyor zaten hangi geceyi geçtiniz, hangi geceyi geçemediniz. Yani fazla önemli değil. Melik de bastım. Melik. Mereh diyorum ben onu. Kaleye taç alayım. Yani bir tane yani şöyle bir tane madencim var. Bir tane kılıçlım var. 6 tane okçum var. 4 tane süper tonum var. Bir tane devim var. 2 tane de meriçim var. <coughs> Aynen öyle arkadaşlar. <coughs> Ve para katmışız. Yani parayla bir şey almayacağım. <coughs> Yani parayla başka şeyler. Evet arkadaşlar, bugün videom bu kadar. Umarım sıkılmışsınızdır. Görüşürüz. Bay bay.